Arkadaşlar videomuza devam ediyoruz. Nintendo'muzu aldık, kutumuzu aldık, oyunumuzu aldık. Şimdi açıyoruz. İlk önce şunu açayım mı?
Olabilir. Önce kutusunu aç bence. Kabını aç.
Okey. Şurada bantları var arkadaşlar.
Güzelce aç, yavaşça aç. Belki geri vermemiz gerekir.
Yok vermeyiz baba.
Yani 3 modeli de oluyor bu kutu. Tamam. Aç güzelce.
Arkadaşlar bu benim doğum günü hediyem. Hayatımdaki en iyi doğum günü hediyem. Aa, bunda çıkıyormuş.
Tamam. Çıkar. Çıkar o şuradaki plastiği. Yok yok, orayı çıkarma. Şu plastiği çıkar. Geri tak buraya. Hah.
Heh.
Nasıl kutu?
Açalım. Oo.
İçini göster.
Şurada böyle bir yer var eşya koyacağımız. Burada oyun kartları koyacağımız. Burada da bir tane cepçiğimiz.
Heh.
Bu çıkabiliyor.
Nintendo'nun içine koyuyor.
Şunu kapatıyoruz.
Tamam. Bunu açtık.
Oyunumuzu açalım.
Gösterelim. Bu Switch konsol. Tamam. Heyecanlanıyor musun?
Arkadaşlar lütfen abone olur.
Bu OLED'e olur mu bu oyun? Nereden biliyor?
Çünkü arkadaşımda bu var.
Tamam.
Arkadaşlar abone olun. Ya açılmıyor be.
Ver açayım ben. Tut sen.
Babam anahtarıyla açıyor.
Çok iyi sağlamışlar. Başaramayacağız galiba. Hı.
Başaramayacağım.
Tamam. Bu ne Emir?
Oyun ahsa.
Göster. Oyununu göster bir.
Arkadaşlar şöyle şeyde geliyor. Ne?
Göster bir, ne oyunu bu?
Minecraft.
Nasıl geliyor?
Minecraft kaydı.
Böyle bakayım, koy.
Bunu ona koyacağız.
Getir bakalım. Şöyle bir kart, değil mi?
Büyük bir, büyük bir şeyden o öyle bir şey çıkıyor ya. Çok saçma.
Tamam, onu da şunun yanına koy. Şöyle Minecraft kartı.
Şimdi asıl geldik.
Dur, onu da beraber güzelce açalım, yırtmadan.
Ha, bunu ver.
Tamam sen aç da dur bakayım kutusunda bant varsa nereden açacağını söyle. Ha, şurayı şuradan.
Ben biliyorum.
Dur şurayı çek şöyle.
Ha, ben yapacağım.
Hah.
Eşya getiriyorsunuz.
Hah.
Ve burada eşyalar yazıyor. Dur ilk önce şuraya bakalım. İçinde ne eşyalar var. Ekran,
Dur yaklaştırıyorum.
ekran, kollar, şarj aleti, televizyona bağlama şeyi, doku.
Hah. Doku.
Bu böyle kumanda Xbox gibi oynamak. Şurada böyle şunu da takmak, onu görürsünüz. Bir de şarj aleti.
Tamam.
USB port. Bir kez açıyorum.
Şu alttan. Hah. Öyle aç. İçinde oyun da var hediye. İki tane.
İlk önce şundan başlayalım.
Dur şöyle getir.
Aa baba bak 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 bak.
Ne o?
Arkadaşlar bu dock.
Poşetlerini güzelce koy kenara. Şu yeri arkaya at. Heh. Göster dokunu.
Oo. Bura çıkıyor baba.
Ne var orada? Hangi poşet?
Burada şöyle televizyona bağlama şöyle. Burada iki tane USB port. Öyle. Bunu kapatmasını iyice anlamak istiyorsanız şurada çizginiz oluşacaktır. Dokumuz böyle. Şimdi aha. İlk önce bununla başlayalım. Çok aha bu şeyimiz arkadaşlar.
Heyecanlı mısın?
Şöyle oynama şeyimiz. Bu USB portumuz. Bu
HDMI kablosu. Televizyona bağlamak için. Koy bunu da.
Bu asıl şarj aleti. Bu asıl şarj aleti arkadaşlar.
Emir o poşetleri şu arkaya at. O kenardakileri de at. Hepsini temizle orayı. Masanın üstüne.
Ay, yere düştü, alırım. Şunları kumandalara böyle bağlanıyor.
Tamam.
Böyle kulağınızdan geçiriyorsunuz. Kartlar filan.
Dur bakayım.
Böyle açılmıyor.
Ve asıl geldi.
Asıl Nintendo'ya geldin.
Ay çok güzel.
Hah.
Çıkartıyorsunuz.
Koy oraya. Ver bakayım nasıl malzeme kalitesi. Gayet güzel.
Şurada. Ver be.
Tamam. Bunun içinde ne var şurada?
Bir şey yok. Asıl ekran. Switch ekranı.
Burada da kullanma kılavuzu var.
Güzel. Şurada artık standına bakın.
Tamam.
Şurayı kapatalım.
Şimdi durdurayım videoyu. Çıkanları göster. Bir de kurduktan sonra şey yapalım.
Mesela dur, bunlar takıldığını falan göstereyim. Arkadaşlar bu bunun için.
Hı.
Ondan sonra bunu çıkartmak için şu düğmeye basıyorsunuz. Dur böyle miydi ya? Sonra bunu takıp çıkartmak için bu düğmeye basıyorsunuz. Bunun için de aynı. Şimdi ben en çok bunu kullan olacağım. Bunlar şöyle giriyor. Şöyle oynamak için. Normalde Nintendo Switch 2 alacaktık ama bu daha iyi çıktı.
Yo, bu iyi. Yeter.
Nintendo Switch 2 daha iyi ama
Senin oynayacağın oyunlara göre yeter bu şu an.
çünkü Nintendo Switch 2 benim ellerime olmuyor.
Bu kart nereye takılıyor oğlum?
Bu kart şuraya takılıyor.
Hı. Oraya.
Onu ilk önce şunu açalım. Dur, açılımını göstermemiz lazım.
Bence şu kollarını tak sağına.
Dur, Nintendo, Nintendo, Nintendo diyor.
Tamam, kollarını tak sağına soluna öyle aç.
Nintendo diyor. Hayır, o gösterecek.
Ha, o mu diyecek tak diye.
Nintendo Switch. Dur. Çok iyi arkadaşlar.
Aynen, iki sana büyük olurmuş. Bu bile büyük eline.
Çok iyi. Çok iyi.
Ver ben yapayım onları. Ver tut sen. Seviyor musun babayı?
Çok teşekkürler.
Ne demek babam? Şimdi bakalım. A okey diyor. İngilizce mi yapayım Türkçe mi?
Sence?
Bence İngilizcem var.
Kendi arkadaşlar Türkiye'de anlamaz.
Ama Türkçe çıkmıyor Emir.
Tam İngilizce.
A'ya bastım. Europe dedim. Next dedim. Ekranı kaliteli ama bak. OLED olunca fark var. İnternet diyor şimdi.
Arkadaşlar telefondan bayağı küçük gözüküyor.
Regus. Durdur videoyu bir.
Arkadaşlar.
Atla dur. İnternete bağlandı. A'ya bas. Tamam. Dur, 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 dur. Bana bırak.
Gösterme bunları.
Dur. Bir şey olmaz. Dur. Ülkeni seç diyor. Londra'yı seçeceğiz. A'ya bas. Later de. Hı, dur. Ne o?
Tam ver. Nasıl çıkartacağımızı göstereyim. Şu arkadaki butona basıyorsunuz.
Hı. Tamam.
Kickstand'ini açalım. Arkadaşlar arkada böyle standi var. Açıyorsunuz. Böyle de yapıyorsunuz.
Uzaktan da çalışıyor yani.
Kabloları.
Dur. Creating, dur. Buraları geçiyorum Emir. Tamam.
Arkadaşlar o zaman dokumuz hazır. Böyle kollarımız. Onları biliyorsunuz. Bağladık kabloları. O zaman ilk önce Nintendo Switch'i sizin için gösterelim. Buraya şunları koyuyorsunuz.
Hı.
Nintendo Switch'imiz çıkartmaya çalışıyoruz. Çıktı. Arkadaşlar şöyle bir şey.
Böyle koyacağım. Bunun üstüne koyacağım. Koy bir.
Arkadaşlar şimdi
Yok şöyle, şöyle bak. Koyarken böyle koyacağım. Tamam. Böyle hemen çıkartabilirsin. O altta kalacak.
öyle. Arkadaşlar ilk önce eve basıyorsunuz. Eve gidiyorsunuz. Minecraft var. İstediğiniz zaman bunları çıkartıyorsunuz.
Ne yaptın? Doka mı taktın? Göster bir doka takmanı.
Yani onu doka takıyorsunuz. Televizyona da yapabilirsiniz.
Hı.
Ve şu anda Fortnite indiriyorum. Burada Minecraft'ımız var. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bu.